Evet, TEVE 63 olarak son dakika gelişmeleri an be an ekranlarınıza getirmeye devam ediyoruz. Bültenimize devam edeceğiz. Tabii artan zamlar bu konuyla ilgili esnaf da kendi çapında sorun ve taleplerini iletiyor. Dolayısıyla da burada başkanlıklar devreye giriyor. Şanlıurfa Evren Sanayi Sitesi Kooperatif Başkanı bizim de yakından tanıdığımız isim. Sayın Mustafa ARSLAN Başkan, hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk efendim. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyoruz. Tekrar stüdyomuzdasınız. Bu kez ana haber bülteninde.
Evet efendim. Evet efendim.
Evet. Başkanım, son zamanlarda özellikle akaryakıta yapılan zamlar dolayısıyla herkes olduğu gibi esnafı da etkiliyor.
Evet.
Esnafı etkilerken de bu yedek parçaya, işçiliğe yansıyor. Bu anlamda siz de sanayici, aynı zamanda esnaf kardeşlerimizin temsilcisisiniz.
Evet. Evet.
Bu sizi nasıl etkiledi, bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Buradan başlayalım, buyurun.
Arif Bey, tabii ki öncelikle bu imkanı verdiğiniz için televizyonunuza teşekkür ediyorum. Tabii zam demek aslında tabii ki sıkıntı. Her vatandaşı direkt etkileyen bir konu. Tabii akaryakıt zamları da tabii toplumumuzu etkilediği gibi esnaf kesimimizi de etkilemekte. İster istemez tabii ki yedek parçaya yansıyor, el emeğine yansıyor. Bu da yansıması akabinde vatandaş halka yansıyor. Tabii gönül isterdi ki ülkemizin şartları daha iyi olsaydı da zamlar yapılmasaydı. Takdir edersiniz ki işte dünyada da ciddi anlamda sıkıntılar var. Ülkemizin de bundan etkilenmemesi mümkün değil. Gönül ister ki tabii ki hükümetimiz, devletimiz zamlar yapılmasın, halkına, vatandaşına daha iyi imkanlar sunsun. Hiçbir yönetici ister mi ki kendi halkına, vatandaşına eziyet istemesin?
Evet. Eziyet istemez, zam istemez. Evet.
Ama şartlar mecbur ediyor. Edince de yapmak zorundasınız. Cenab-ı Allah ülkemizin yar ve yardımcısı olsun, esnafımızın da yar ve yardımcısı olsun. Tabii ki etkilendi mi insanlarımız? Birçok da bir müşteri daha çok demin de ifade ettiğim gibi. Niyetesi arabayı tamire getirdiniz.
Evet.
Parça alacaksınız, pahalı. Ben sizden alacağım. Cebimden koyacak halim yok. Dolayısıyla müşteri daha çok etkileniyor. Tabii müşteri memnuniyetsizliği oluşuyor. Pahalı diyor, itiraz ediyor. Pek yapacak bir konu yok. Allah yar ve yardımcımız olsun.
Tabii tepkiler geliyor diyorsunuz. Bu anlamda da inşallah bu zamlar da durur bir an önce.
Evet. İnşallah durur.
Evet, çünkü doların yükselişi, euronun yükselişi kurlar yedek parçaya da yansıyor.
İnşallah durur. Tabii.
Doğru.
Hepsine yansıyor.
Evet.
Direkt etkiliyor bunları.
Efendim, Evren Sanayi Kooperatifi olarak şu anda çalışmalarınız ne durumda? Biz zaman zaman sizlerle istişare ediyoruz.
Evet.
Şu anda işte yine geçmişteki sorun devam ediyor mu? Sanayi esnafı yer bulmakta zorlandıklarını belirtiyorlar.
Evet.
Eski sanayide birçok dükkan yine açık. Yukarı sanayide dükkanlarda yer yok.
Evet.
Bu konuyla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Arif Bey, tabii ki şimdi çok teşekkür ediyorum. Geçtiğimiz yaklaşık bir ay önce sizinle bir canlı yayın gündem özelliği program yapmıştık.
Gündem özel programında. Evet.
Bunun yansıması da genç esnaf kardeşlerimize konuşmalarımız büyük bir heyecan vermişti.
Programı yaptığımız akşam sabahsı da Ankara yolculuğumuzun olduğu sizlerin aracılığıyla kamuoyuna arz etmiştik. Heyetimizle beraber görüşmelerimiz gayet olumlu geçti. Milletvekillerimizi ziyaret ettik. Başta da Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekilimiz Bekir Bozdağ Bey'i de ziyaret ettik.
Şanlıurfa Milletvekilimiz, evet.
Şanlıurfa Milletvekilimiz. Sayın İbrahim Eyüboğlu kardeşimiz orada bayağı bize bir öncülük etti. Bu anlamda da kendisine sizin aracılığıyla teşekkür ediyorum. Bekir Bey'e gittik. Heyetimizle beraber ilgili yetkilileri aradılar. Tabii bunu bir 15-20 gün sonra, bayramdan sonra inşallah daha aktif bir şekilde bu yeni iş yeri ihtiyacımızın karşılanması noktasında çevre şehirciliğin işte bu muhataplarının o alan devir işleminin yapılması yapıldığı takdirde 1000 iş yeri esnafımıza kazandırılma noktasında ciddi görüşmelerimiz oldu.
1000 iş yeri, evet.
Tabii tabii. Bekir Bey de büyük bir katkı sundu. Ben bütün milletvekillerimize ve Bekir Bey'e şahsım esnafım adına, şehrimiz adına teşekkür ediyorum. Tabii ki baktığımız zaman da o akşam sizlerin de aracılığıyla yine kamuoyuna yerelde kaynaklanan sıkıntılarımız vardı. Ciddi anlamda akşam saatlerinde sitemizde bir trafik yoğunluğu oluşuyor. Bu trafik yoğunluğu oluşmasını da önüne geçebilmemiz için köprülü kavşak elzem. Yani şu an ciddi anlamda acil ihtiyaç. Şimdi geçen basına yansımış işte sanayi sitemizin giriş çıkışlarında.
Neresi için istiyoruz bu köprülü kavşağı tam olarak? Tam giriş noktasına, evet.
Tabii. Şimdi takdir edersiniz ki OSB'de, diyelim organize'de köprü kavşak var. Transit geçişler dönüşü kullanmadan, ışığı kullanmadan devam edip gidiyor. Şimdi organizede var 35-40 bin insanımız, bunlar aynı kavşağı kullanıyor.
Bir de 3. organize sanayi aktif, evet.
BSOSB, Gıda OSB, 14-15 tane KSS, otogalericiler son, hepsi aynı kavşağı kullanıyoruz.
Mobilyacılar sitesi.
Bu ister istemez akşam saatlerinde çok ciddi sıkıntılar. Şimdi geçtiğimiz günlerde belediyemizin sitemizde refüj daraltma ile ilgili talep olmuş. Şunu daraltalım, trafik rahatlar. Asla. Çünkü neden? Siz kırmızı ışıkta diyelim ki Evren Sanayi'den çıkan gerek esnafa gerekse müşterilere vermişsiniz 60 saniye. 60 saniye artırabiliyor musunuz? 90 saniyeye geçiş çıkarabiliyor musunuz? Hayır.
Trafik kural kanunlarına uymuyor. O zaman belli bir zamanı var.
Uymuyor.
Evet.
Dolayısıyla refüjü daraltmak orada sadece orada araç beklemede istasyon olarak 5 aracı 8'e çıkar. Ama çıkış yine aynı saniye.
Evet.
Değişmez. Tabii bu ana cadde üzerindeki esnaf kardeşlerimizin de işgallerini, oradaki parkları kaldırmaları lazım. Araç park edildiği zaman Orada trafiğin akışını etkiliyor. Siz orta refüjü daralttığınız zaman yarın bir park alanı bir daha oluşturmuş olacaksınız. Bunu başta Büyükşehir Belediye Başkanımıza ve muhatapla ilerlettik. İnşallah oradaki bu çalışma şu an askıda kaldı. Bir kişi, mühendislerimiz gelsin, takdir etsin. Eğer bunun daraltmanın katkısı olacaksa hele mesele. Bir rapora dayandırsın. Çünkü bu gibi orta refüjler araçları gizler. Dönüşlerde trafiğin sağlıklı akmasını sağlar.
Peki başkanım, AKB kısmından inen, yani Şanlıurfa'ya bağlanan kısımda bahsettiğiniz alt geçit ya da üst geçit artık yapılması hangi yolsa orası kurtarıyor mu rakım olarak? Baktım böyle bir çalışma var mı ya da proje var mı?
Arif Bey, şimdi geçmişte de Büyükşehir Belediye'mizle bu konuyu tabii ki dile getirmiştik. Orada tabii ticari alanlar var. Onların diyelim ki nedir? Akaryakıt istasyonları var. Kavşak yapımında onların da göz önünde bulundurarak bir mutabakat sağlandı. Ön mutabakat protokolü imzalandı o akaryakıt istasyonu.
Yapılırken, evet.
Bizim Evren Sanayi Kooperatifimizi temsilen o toplantıya Başkan Vekilimiz Sami Atlı Bey katılmıştı. Bu aslında geç bile kalınmış. Bir an evvel o sebedeki gibi oraya bir kavşak düzenlemesi acilen şart. Onun dışında baktığımız zaman tabii ki demin de haberlerinizde izledim enerjiyle ilgili. Zaman zaman bizlerin de sıkıntı yaşıyoruz orada. Tabii ki ekip müdahale ediyor ama takdir edersiniz ki sanayi siteleri enerjiyle döner. Yani siz enerji olmasa aracınızı getirdiniz, life kaldırdınız, bakım yapıldı. Enerji yok, liften indiremezsiniz. Dolayısıyla ne oldu? Sizde etkiledi.
Evet.
Dolayısıyla oraya bir hassasiyet gösterilip Dicle Enerji'nin acilen oran bu çağın gereğine göre trafolarsa trafo, iletkenlerse iletkenler yatırım yapması gerekiyor. 1984 yılında kurulmuş olan Evren Sanayi Sitemiz 89 yılında kurası çekilmiş. Aynı trafo, aynı iletken, aynı hatlar. Tabii ki bu tamamı yatırımını Evren Sanayi Kooperatifi yapmıştır o tarihte. Yani tabii kooperatifin tamamı hatlar, trafolar kooperatif tarafından ortaklarımızın parasıyla yapılmıştır.
O dönemde Evren Sanayi, evet.
Evren büyümüş, 1000 iş yeri iken olmuş 5000 iş yeri.
5000 iş yeri.
Çevresi de genişlemiş. Hatlarımız ister istemez deliniyor. Hatlarımızdan abonelikler veriliyor. Verildiği zaman bizim sistemimizi de etkiliyor.
Kaldırmıyor dolayısıyla sıkıntı yaşıyor.
Onun için yatırım, bunun Dicle Enerji buna göre yatırım yapması gerekiyor. Tabii en acil olarak da yeni iş yerleri ihtiyacımızdan konuşmamın başında ifade ettim.
1000 işleriyle alakalı, evet.
Had safhada bu bittiği zaman yeni yetişen genç neslin önüne açılması anlamında sanayi siteleri KSS'lerin devamı anlamında çok önem arz ediyor.
Başkanım, orada bir sıkıntı yaşanıyor. Sıkıntı mı, sorun mu desek, yani bize yansıyanı söylüyoruz. Biz gazeteci olarak baktığımız zaman yapılacak iş yerlerinin mevcut sahip olan kişilere verilme söz konusu mu?
Evet.
Mesela işte diyelim adamın iş yeri var.
Evet.
Evren Sanayi'de atıyorum 3 dükkanı var. Bu yenilerden de alırsa yeni dükkan açmak isteyen bir kardeşimiz, esnafımız bunu nasıl yapacak?
Evet. Evet.
Bunun önüne nasıl geçeceksiniz?
Arif Bey, şimdi biz geçmişte Geçen programda da ifade ettiğim gibi yeni iş yerleri yaparken Evren Sanayi Kooperatif'ten iş yeri almış olanların hiçbirini yazmadık.
Bravo.
Bunları belgelendirebiliriz.
Süper. Bu çok çünkü bu akıllarda soru işareti.
Bu dönemde de tabii.
Evet.
Şimdi bu dönemde de Evren Sanayi Kooperatif'in öncülük etmiş olduğu 232 Evren Sanayi Kooperatif'in 1000 ortağının iş yeri olanların yeni iş yerlerinde bunun önüne geçmezsek yetişen nesil nasıl iş yeri sahibi olacak?
Nasıl iş? İşte soru bu. Evet.
Ona asla kamuoyu önünde alanların, geçmiş iş yeri alanların hepsini isimlerini sizlere de veririz. Gidersiniz incelerseniz yanlış varsa bizi rezil edersiniz.
Bravo. Evet. <laughs> Başkan estağfurullah ama yani bravo, bu hakkaniyet çok önemli.
Evet. Şimdi
Çünkü düşün, adam orada 3 dükkanı var, zaten dükkana geldi yok, aylık yıllık 80 bin lira kiradan vermiş.
evet.
Esnaf kardeşim de sabahın altısında gelmiş, çekiç salıyor, 80 bin lirayı çıkaracak.
Evet.
Personel mi çalıştırsın, yemeği mi yapsın, sigortayı mı yapsın? Beyefendi de 3 tane dükkan almış, sağda oturmuş, dükkanında her gün prim yapıyor. 5 trilyon, 10 trilyon. Ha, bu önüne geçilirse ben vatandaş da esnaf adına konuşuyorum.
Doğru. Şimdi şöyle söyleyeyim Arif Bey. Şimdi tabii ki bizim geçmişte diyelim ki zaman zaman bu anlamda ciddi eleştirisel konular olmuş. Şimdi adam esnaflık şartlarını taşıyor. Oda kaydı, maliye kaydı, faal olarak getirmiş. Adam yazılmış. Sonra diyelim ki o işi yapmamış. Sen ona engel olamamışsın. Çünkü adam resmiyette evrakını getirmiş, belgelendirmiş, almış. Veyahut da diyelim aldıktan sonra harici birine hissesini devretmiş. Zaman zaman diyor ki işte örneğin Arif Faraç Bey'den dükkanı var. Niye orada var? Ya o Arif Faraç Bey yazılırken oradan yazılıp almamış ki. Örneğin benim hakkım varmış, size devretmişim.
Ona da kimse bir şey diyemez.
Ben buna yapabilecek bir şeyim yok ki.
Kanun evet. Evet.
Bu anlamda eleştiri oluyor mu zaman zaman? Oluyor. Ama bunların hepsini biz ispat ederiz, belgelendiririz.
Bravo.
Hele sokaktan, elden, yerden kaldır olmaz. Hodri meydan ne sorsunlar açık net. Eğmeden, bükmeden biz cevap veririz elhamdülillah. Bu anlamda sıkıntımız yok.
Çok teşekkür ediyorum başkanım.
Ben teşekkür ediyorum.
Bu önemli bilgi için neden diyeceksin, bana soruyorlar.
Evet.
İşte efendim herkesin 3 dükkanı var. Tabii bunu kanunsal açıdan bakmak lazım.
Tabii.
Ama tabii işin dediğin çok güzel bir cümle kullandınız. Kardeşimizin de dükkanı olsun orada. Değil mi?
Tabii olsun.
Olsun ya.
Birinci öncelik, ben şöyle arz edeyim.
Birinci öncelik.
Evren Sanayi Kooperatifi olarak bizim 1000 ortağımız bu yeni iş yeri sahibi olan kardeşlerimize ciddi anlamda bedel ödemiştir. Neden? Bu iş yeri sahibi olan kardeşlerimizden Evren Sanayi Kooperatifi olarak biz herhangi bir aidat, bir ücret, bir şey almamışız.
Şu an alınmamış. Evet.
Hayır, bundan önce yaptıklarımızdan da almamışız. Evren Kooperatif abilik etmiş, şehrin önüne açılması, gelişmesi anlamında bütün imkanlarını bu insanların iş yeri sahibi olması için kullanmış. Şu an bugün akşam saatlerinde idare 5 mesai bitmeden bir genç kardeşimiz geldi. İşte ben de iş yeri müracaatı yapacağım. Talebim var, gencim, baktım pırlantayı bir kardeşimiz. O sırada bizim bu kayıt işlemlerine ön müracaat alan kardeşimize sordum.
Bizden şu ana kadar genç nesil iş yeri talep eden kaç kişi? Dedi ki başkanım 1058 kişi yaklaşık.
1058 kişi.
Kişi bize müracaat etmiş.
Evet.
Ben iş yeri ihtiyacım var demiş. Ha bunun içerisinden %5-10 biz şu an ön müracaat talep etmiş. İnceleyeceğiz beraber, şartlarında yasal olarak sıkıntı varsa onları bir tarafa koyarız.
Birinci şart ne başkanım mesela?
Birinci şart, diyelim ki iş yerlerinde ustalık belgesiyle 360 gün bir yerde mesleki sigortalı varsa, kalfa da olsa o kardeşimiz bu yapılacak iş yerlerinden faydalanabilir.
Evet. Sonra kura çekimiyle.
Akabininde maliye kaydı, oda kaydı, işte faaliyet belgesi varsa bu kardeşimiz de yapılacak iş yerlerinden faydalanabilir. Yasa bunu diyor. Onun dışında sen ben kabul etmiyorum deme şansın yok.
Evet, biz zaten sizin yasayı bu noktada takip edip uyguladığınızı da biliyoruz.
Elhamdülillah. Elhamdülillah.
Çok teşekkür ediyorum. Tekrar ana haber bülteninde sizleri konuk ettik. Bizleri kırmadınız. İzleyicilerimize son olarak neler söyleyeceksiniz?
Ben bizi izleyen kardeşlerimize, şehrimize, sesimizin her yettiği noktada bu imkanı verdiğiniz için ben şahsım, yönetim kurulu kardeşlerim, esnafım adına ben teşekkür ediyorum. Şanlıurfa şehrimiz önemli bir şehrimiz. Ülkemizin bana göre Doğu ve Güneydoğu'nun incisidir. Şehrimizin kıymetini bilelim. Tabii ki esnafımızdan kaynaklanan sabahtan da sabah 7 gibiydi, sanayideydim. Esnafımız da temizliğe geçen sene aracıyla da ifade ettim. Biraz dikkat etmeleri gerekiyor. Ben sabah dolaştığımızda özellikle yine baktım, yani konteyner olmamış ama sağa solu çöp dolu. Evet. Sabah 7 idi. Eyyübiye Belediyesi'ndeki Bilal kardeşimizle beraber siteyi böyle bir tur attık. Biraz buna dikkat etmeleri gerekiyor. Evren Sanayi her kesimden insan geliyor. Şehrimizin hem sosyoekonomik hem de ekonomik açıdan önemli bir yeri. Ben kardeşlerime, sizlerin aracılığıyla sesleniyorum. Sitemiz bizim evimiz gibi düzenli, temiz tutmamız gerektiğine inanıyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Sizlere de ben teşekkür ediyorum.
Sitenize bir ara TEVE 63 olarak özel geleceğiz. Sorunları yerinde varsa dinleyelim, ekranlara getirelim.
Hay hay. Hay hay. Hay hay.
Çok teşekkür ediyoruz.
Hay hay. Ben teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar.
Şanlıurfa Evren Sanayi Sitesi Kooperatif Başkanı Sayın Mustafa Aslan'a vermiş olduğu bilgilerden dolayı teşekkür ediyoruz. Biz kamu görevi yapıyoruz. Dolayısıyla nerede sorun varsa, nerede talep varsa işte meydan, işte hodri meydan diyoruz. Gelin konuşun. Evet.